Ünlü futbolcuların mesajlarını ifşa ederek gündeme gelen sosyal medya fenomeni Merve Taşkın, Instagram hesabından yaptığı açıklamalarla, paylaştığı fotoğraflarla adından sıkça söz ettiriyor. beş yüz doksan bin takipçisi olan sosyal medya kullanıcısı Merve Taşkın kim? Kimleri ifşa etti? Sizin için araştırdık. İşte Merve Taşkın hakkında merak edilenler. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da doğan Merve Taşkın, Twitter'da birçok kez trend topik oldu. Milenyum çağının çılgın tavırlarından etkilenen Taşkın aslında bir Instagram fenomeni. Instagram'da altı yüz bine yakın, Twitter'da ise neredeyse iki yüz bin takipçisi var. Cesur pozları ile yediden yetmişe herkesin dikkatini çeken Taşkın'ın fenomen olmaması zaten imkansız deniliyor. Sosyal medyada erkeklerin ilgisini üzerinde toplayan Merve Taşkın için Hilal Cebeci, Esra Ceyda kardeşlerimiz ile süren meme ile meşhur olma kervanındaki son sürüm benzetmesi yapılıyor. Taşkın ilk olarak iki bin on yedi Eylül ayında Türkiye'yi Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden Beşiktaş'ın Porto'yu yendiği maç sonrası yaptığı paylaşımlarla adından söz ettirmişti. Beşiktaş'ın Porto'yu mağlup etmesi durumunda göğsüne Beşiktaş yazıp paylaşma sözü veren Taşkın bu sözünü yerine getirmişti. Bir sözlük yazarının yorumunda Merve Taşkın için sağa sola et atarak para kazanan sadece kasaplar değilmiş diyerek tüm olayı özetliyor. Cesur pozlarıyla dikkatleri üstüne çeken Merve Taşkın, geçtiğimiz sene Instagram hesabından bir paylaşım yaparak artık bakire değilim, merakımdan yaptım demişti. Bu açıklamasıyla uzun süre adından söz ettiren Taşkın, bu sefer de bir takipçisinin bakireliğini gerçekten kaybettin mi sorusuna cevap verdi. Taşkın paylaşımında bakireyim, yani bilimsel olarak bakireyim. İlk ilişkimden sonra kadın doğum uzmanına gitmiştim ve esnek olduğumu ve bunun çok nadir olduğunu, normal doğum yapana kadar bakire kalacağımı söyledi. Ölene kadar bakireyim yani, dedi. Sosyal mecraları sürekli bu şekilde karıştıran Merve Taşkın'a son olarak Emre Mor eşlik etmişti. Emre Mor'u üçüncü kez Merve Taşkın ifşa etti. Emre Mor'u videolu bir şekilde ifşalayan Merve Taşkın, uzun bir yazıyla da bunu paylaşmak zorunda kaldığını dile getirdi. Ama bu ilk futbolcu ifşası değildi. iki bin on yedi Eylül ayında da Türkiye'yi Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden Beşiktaş'ın Porto'yu yendiği maç sonrası yaptığı göğüs paylaşımının ardından Beşiktaş Kalecisi Loris Karius'un kendisine Instagram'dan mesaj gönderdiği haberleriyle gündeme geldi. Uzun zaman önce katıldığı bir YouTube kanalında Loris Karius'la buluştuğunu söyleyerek her şey attığım bir tweetle başladı. Daha sonra bir iki saat içinde sosyal medya üzerinden konuşmaya başladık. İlk önce güvenemedi galiba ve daha güvenilir yer olan Snapchat'ten konuşmak istedi. Çok zaman kaybetmeden numarasını verdi ve WhatsApp üzerinden konuşmaya başladık. İlerleyen günlerde de buluştuk dedi. Ama buluşma aşkla devam etmedi. Karius'un kadrajından çıkan Merve cinsel tercihiyle ilgili olarak sanırım ben aseksüelim ve hala bakireyim açıklamasını yaptı.